Merhabalar arkadaşlar.
Ben başlattım.
Bugün e, Goal Clicker, Clicker Simulator oynuyoruz.
Gel lan şuradan spin açalım. Spin.
Dur dur dur, vuruyor. Vuruyor.
Açtım ben spinimi. Bir K wins.
Tamam, bağırma, Allah Allah.
Hemen,
Ya bırak şu auto ki atıyor bu.
hemen altı yüz yirmi beşlikten açıyorum. Common. Magma ball.
Ya hiçbir şey. Arkadaşlar merak etmeyin, ben sizin için.
Emre bu altı yüz kırk veriyor. beşe kadar gidiyorum oğlum ben. Ona kadar gidiyorum.
Arkadaşlar merak etmeyin, Yağız'ı geçeceğiz. Bizde tıklama var, onda güç var.
Götüreyim mi? Götüreyim mi? Ya şu an yemeyeceğim ama atılmasın. Belki yerim sonra.
Emre şuradan sandığı al, sana şey veriyor. Bir şey veriyor.
Aldım damı.
Şunu da döndür.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Zil çalarsanız videolarımızdan haber, haberdar olabilirsiniz.
Bütün videolarımızdan haberdar yorum atmayı unutmayın. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Bana klikte artı dört geliyor. dokuz yüz. Arkadaşlar dokuz yüz enerji yaptım. dokuz yüz yedi.
Ben kırk beş.
Oo, birinciyim.
Arkadaşlar Yağız buraya geldi. Çünkü videoya başlamadan önce yanlışlıkla bir sıkıntı oldu. Yağız bastı diyerek gelince oyuna.
Arkadaşlar basmamla ilgili yok. Spin'e çevirdim. bir K geldi. Ondan hemen bir tane top aldım. Common altı yüz artı altı yüz.
Yağız tam da ilk başta neden benden habersiz kilik yapıyorsun diyerek. Daha videoya baş.
Oğlum çünkü maç başlıyordu. Ben ne yapayım ya? Allah Allah.
Video başlıyor muydu?
Sen de girseydin bana ne?
Bu arada birinci oldum.
otuz dur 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 sus. Lan. dokuz yüz yirmi lan. Klik demiyor. Neyse çık. Evet şimdi Pro Chest kaç istiyormuş ona biriktireceğim. beş bin bay bay. Evet kararımı değiştirdim. Common gene common gene common. Common'lar peşimi bırakmıyor. Common beni çok seviyor. Atıyorum ve
Ve seni çok sever.
arkadaşlar yirmi yediye kadar götürüyorum.
Arkadaşlar common çıktı. Bekleyin siz beni. Legendary'leri çıkaracağım.
Oğlum oyunun ilk girişi çok iddialı olmadı mı?
İddialı olsun, bizde de güç iddialı.
Bende de iddialı. bin kırk dokuz lan bende güç.
Senin güç iddialıysa bizim de vurma hızımız iddialı.
Arkadaşlar bu manyak oldu.
Ya.
Yani vurmaz zaten güçtür.
Ama hızlı güç değildir.
Bunu bilmeyen pes artık.
Ama neyse. Yine common. Arkadaşlar bekleyin.
Ne oldu lan? Kamun, kamun çıktı. Ha, ne oldu?
Ben çıkaracağım.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha, ha.
Videodayız veya.
Top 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 yes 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 W W W W.
Yüzüz.
Bam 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 bam. Top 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 yes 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 W W W W.
Arkadaşlar size olabildiğince şeyi göstereceğim. Olmazsa ikinci videoyu da çekerim.
Evet, çok like, abone ve izlenme gelirse tabii ki de.
E, yağsız da çekerim.
Ben de seni bitiririm, haberin olsun.
Ne oldu ya?
Ben sensiz oynadım mı bu oyunu?
Oğlum ama senin kameran yok ki kanalın video.
Bana ne arkadaşım, ben seni oyna, ben siz oynamayacağım.
Neden? Arkadaşlar sunmam gerek oyunu.
Beraber sunalım işte.
Oğlum
Oğlum ben etüte, etüte de kalmayacağım artık.
tamam da ama şey de var ya. iki bin kupa mı? Kupa ne işe yarıyor?
Benim de on beş bin sekiz yüz otuz sekiz kupam var. Ne işe yarıyor? on yedi bin oldu. on sekiz bin oldu.
Arkadaşlar açıyoruz.
on dokuz bin oldu. yirmi bin oldu.
Uncommon. Lütfen common gelsin. Yine aynı common.
Oğlum bana iki tane daha şeker kamını çıkması lazım. İki tane daha kamın. Hadi lütfen.
Rare çıktı.
Yes! Bir tane kamın. Hadi öbürü de gelsin. Ah be. Uncommon geldi. Çıkart. Bak.
Dong.
Taş vuruyorum. Ya arkadaşlar saçma bir şey var.
Öyle
Bak normal top yerine taş vuruyorum. Gerçek hayatta vursam hiçbir yere git.
Ayağı kırılır Emre. On Rebirth'te uzay var. On Rebirth'te uzay. Oha. On Rebirth'te uzay. Oha. Bence on Rebirth biraz fazla arkadaşlar.
Fazla değildir. Hiçbir şey fazla değil.
Bir bakayım Rabbit kaç istiyormuş. Pardon, Rabbit bu değil. Oğlum Rabbit nerede? Rabbit beş bin wins istiyormuş. Çok değilmiş lan. bin yüz.
Ya ben bana klik olduğunu söyleseydin ya.
Bilmiyor muydum?
Bilmiyordum tabii ki de, arkadaşlar bir şey gösteriyordum.
Ne gösteriyordun hoca?
<laughs> Arkadaşlarla arasında biz.
Lan söyle, ben de senin arkadaşınım.
Hayır. Allah. Anlamadım. İzleyiciler arası. Dur. Ben nereye gidiyorum?
Adama bak, chest'i izleyiciler arasında diyor. Lan söyle.
Hayır, o çıkmayacaktı.
Lay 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 lay
Öbür kamın çıkacaktı. Sus.
Susmam ki, susmam ki, susmam ki.
Videodayız.
Bana ne? Çok iyi.
Ee, Uzan sen kanal açtığında izleyicilerin düşer burada.
Nasıl yani? Oğlum ben kanal açacağım da oha. Daha sürer o.
Sen kanal açana kadar ya beş yüz bin izleyici olurum.
Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Messi.
Daha videoyu Uzan sağ bırakayım videoyu. Ankara Messi ve Ankara Messi sol oyunda. Videoyu
Yine Ankara Messi, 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 Ankara Messi, Kara Messi, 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 Messi. Ay nefesim. Abi tekerlekle futbol oynayan ilk çocuğum herhalde ya.
Messi. Ben de taşla oynayan.
Yani böyle bir oyun olabilir mi?
E, taşa vursan ayağının direği kopar. Şey gibi böyle kötü bir koku olunca burnun direği kırıldı derler ya.
Ya oğlum onlar değil ya. Değil, değil.
Değil mi işte?
Ya Yağız bak. İstemediğim şey çıktı. Epic on, on şanslık.
Güzel işte, ne çıksın daha.
Common istiyorum.
Neden?
Bir işime yarayacak.
Bana da common lazım. Common Yani common boş ver.
Söylesene tıklam. Söyleseydin ya tıklama olduğunu.
Bilmiyorum.
Görmüyorum, bir işim var arkadaşlar arasında.
Emre bak kapatırım. Vallahi billahi çeker kapatırım yani.
Tamam.
İki saattir arkadaşlar arkadaşlar.
Çıkıt vuruyor. Yaşar vuruyor. Ya man...
Yaşar geliyor. Yaşar vurdu. Yaşar on kaleye çıkarttı.
Tam da normal futbol topuna vurulur. Mantara vurulmaz.
Tekerleğe vurulmaz. Taşa hele hele hiç vurulmaz. Taş ne alaka?
Sen neye vuruyorsun merak et.
Tekerleğe. Tekerlek döne döne güzel gidiyor valla. Ha, üçüncüyüm. Ya oğlum uncommon çıkmasın lan common. Allah Allah.
Ya öbür common. Oyun beni delirtmek istiyor.
Vallahi harbiden oyun yani.
O öbür common istiyor mu? O oyun öbür common'ı veriyor.
Ya ben de common istiyorum, uncommon veriyor. Anı çıkart abi, an yok an.
İstediğim common'ı. Oo, direkt iyi para kazanıyorum ha. Havuç olsa daha iyi para kazanırım belki. Daha önce ya.
Ben direkt bir maçta yüz elli falan kazanıyorum valla. Güzel yani.
Ya yine öbür common.
Arkadaşlarla en iyi şey Golden Balls yapmaya çalışmak değil mi?
Evet.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Niye common istiyorum zannediyorum. Lan ne değil? Hocam bu ne ya?
Allah. Mavi.
Şunlar hariç altı delete. On common kapat. Kapat.
Bak uncommon'ını senin.
Oğlum o anı silsin oyun. An istemiyoruz. Common, common. Common lan common. An common değil. An.
O gamın gamın değil, common. Türkçesi kaydı yazın arkadaşlar.
Ya oğlum yürü git. Şaka olsun diye öyle söylüyorum. Yoksa ben de common derim tabii.
Anso, Anaço. Bu nasıl bir isim?
Ben bunu seyretmiştim değil mi?
Hadır.
Ama kaç bölüm o kadar hatırlamıyorum.
Top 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 klik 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 klik.
Amekiya. Ya tıklamayı unuttum, söylesene.
Lan kendim baksana yukarıda
Arkadaşlar kayıt var. <laughs> Şaka. B O Amekiyo.
adamın tekerleği gidecek kadar gidiyor.
Tekerlek bildiğin uçuyor senin. Adamlarınki böyle dümdüz gidiyor.
E yani
Benimki yukarıdan.
Messi, Messi, Ankara Messi geldi vuruyor. Bu arada arkadaşlar ben sizin için PlayStation'a e, FIFA bir de e-futbolu yükledim.
Hello Neighbor da var.
Var var. Minecraft'ta var. Minecraft'ta şey buldum. Neydi? Wither çıkıyordu. Neydi lan? Ya Blaze çıkıyordu pardon, ne Wither? Neydi onun adı ya?
Wither e, çıkmıyor. Oyunda Wither e, spamdır.
Ya tamam tamam karıştırdım. Şey çıkıyordu. Hani Blaze, Blaze, Blaze. Neydi oranın adı? Unuttum ya. Neydi? Destin değildi değil mi?
Sonunda o kamını verdi.
Hadi bana da o konunu versin lütfen.
E ne oldu? Yapamadım.
Hadi kendi bal. Yes! Oy oy oy. Oy oy oy.
E Yağız, e,
Aa param yetmiyor.
e, Yağız benim bin iki yüz kupam var. E, iki yüz elli kupa istiyor, kabul etmiyor.
Hı hı. iki yüz elli kupa değil, iki yüz elli yıldız istiyor. Bakayım ben de.
Wins mi?
Oy bin dört yüz veriyor.
Oğlum Wins yok. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Gittim gittim gittim.
Abicim bin dört yüz veriyor arkadaşlar.
Oyun bozuk. Şş, girebilir miyim? Hocam, hocam haksızlık var. Sarı kart, Yağız'a kırmızı kart.
Niye lan?
Bana yapılmıyor hocam.
Bana ne lan, bana ne?
Futboldaki gibi hocalar dinlemiyor yine.
Oğlum futbolda adam bana çelme takıyor, bize sarı kart gösteriyor.
Ya Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Emre bak, FIFA'da şöyle bir şey olamaz. Aga adam bana çelme takıyor, bana ka-
FIFA umurumda değil, bu olsun.
Ha?
Ya arkadaşlar harbiden bazen hocalar saçmalayabiliyor, saçmalayabiliyor. Çünkü abicim FIFA'da bakın arkadaşlar, FIFA'da ben ay yani pardon adam bana çelme takıyor ama bana sarı kart gösteriyor. Lan bana niye gösteriyorsun? Ona göstersene.
Oyun bozuldu, her şey bitti.
Lan çık gir ya. Bu da drama şeyliymiş yani. Drama meraklıymış.
Bir dakika çıkıp giriyor.
Allah Allah. E olmazsa da bana ne artık yani, benim sorunum değil sonuçta.
Olmazsa hakemi <laughs> iyi anladınız, döveceğim.
Vallahi onu yayınlasaydık kanal kapanırdı Emre.
Hakem yok ki oyunda, öylesine. Vallahi olmuyor. Her şey bitti. Ha.
Lan bu da çok drama meraklıymış lan.
Ya Wins ne? Wins ne? Hangi Wins? Kupa mı ne ne?
Yıldız.
Yıldız hangi yıldız? Yok ki yıldız filan.
Annenin yıldızı abi ne olabilir? Normal yıldız işte. Ne bekliyorsun yıldız?
Arkadaşlar burada yıldız görüyor musunuz? Ha o yıldızmış. Ben de hiç fark etmedim.
Tövbe tövbe. Yapabiliyor mu şu anda?
iki yüz bin yıldız mı? Oyunu oyun hakeme şikayet edeceğim. Hakeme şikayet edeceğim. Boşuna
Oğlum altın yapmak için iki yüz elli yıldız lazım.
hakeme şikayet.
İkinciyim. Hem üçüncüyüm hem ikinciyim. Bak ikinci oldum. Üçüncü oldum.
Arkadaşlar alamıyorum.
İkinci. Ulan.
Fakirim. Alamıyorum. Bir like atın ki zengin olup şu oyunları bitireyim.
Ben beş bine biriktiriyorum, az kaldı.
İleride Heron Papi gibi olacağım.
Belki alırsın. Belki.
Arkadaşlar görüyorsunuz laf ediyor. Ama ileride ben...
Oğlum Heron Papi Robux harcıyor. Heron Papi, Heron Papi.
Evet ben de ileride o param olacak. Harcayacağım. Bitecek. Arkadaşlar oynuyoruz.
İlk önce annenin ama izin vermesi lazım yani.
E, kendi kazandığım param kendim istediğim gibi harc.
Oğlum yirmi, on sekiz yaşında üniversiteye başladın diyelim. Tamam üniversite on beş yıl. Ay pardon beş yıl sürüyor. Tamam yirmi beş, yirmi beş yaşında da iş bulmak için çırpınacağım ama ondan da iki yıl ekledim. yirmi yedi yaşında sen Robux alacaksın yani.
Evet. Ne olmuş be?
Adam anlamıyor. Sen kaç yaşındasın?
Ee, on.
on değil dokuz, ben de dokuzum.
on?
Oğlum on değil.
Anne on yaşındayım değil mi?
Evet aşkım.
Evet annem de diyor.
Buçukları saymadınız mı?
E, bu buçuk on. Anne buçuk der.
Oğlum daha yeni girdin on yaşına.
Evet onuma daha yeni girdim ona.
Ben senden kaç ay büyüktüm?
Anne kaç ay büyük ya?
Yağız bir buçuk ay büyük senden.
Bir buçuk.
Bir buçuk ay değil mi? Peki ben dokuz yaşındaysam sen nasıl on yaşında olabiliyorsun?
Annem diyor sen de on yaşına girdin ya.
Oğlum ben Ekim'de doğdum. Ocak ayında. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Ekim, Kasım, Aralık. Ben Aralık'ın iki yıl öncesinde, ay pardon iki ay öncesinde doğdum.
Neyse onu boş verin.
E, dokuz yaşındasın diyelim işte. Abicim yirmi yediden dokuzu çıkartalım hemen kafadan.
Ondan yirmi yedi, on yedi.
on sekiz yıl sonra. on sekiz. Yüz birlikten açtım ve
On epik normal. Direkt bağırıyorsun.
Beni iki bin beş yüz veriyor. üç bin altmış sekiz oldu. Arkadaşlar Emre video kaç olmuş, bence bitirelim artık. Çok yüklendim ben.
yirmi.
Tamam gel, gel size video.
Taze video bugün çıkacak inşallah.
Oğlum yüz on alıyorum. Bir maçta iki yüz alıyorum bu arada. Bir daha atacağım.
Arkadaşlar uzan yaz yetişemez şimdi. Şöyle kral yumurtanın üstünde. Önünde bitirelim. Arkadaşlar gözükmüyor. Yaz yetişirse yetişir.
Oğlum bir yürü git. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ee, şey be, benim yön tarifim bu. Evet arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Abone olup like atıp zili çalmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı sakın unutmayın.
like atıp abone olun ve görüşmek üzere.